Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bir hafta oldu. Artık her hafta video yükleyeceğimi söylemiştim. Bir hafta oldu. Şimdi bir video daha gelsin mi? Gerçi bu hafta size neyi göstereyim? Bu haftada kendi arazimizde karavanlarla kamp yapıyoruz. Yani kendi evimizin önünde, bahçede kamp yapıyoruz. Bugün de size o videoları çekeyim arkadaşlar. Ee, YouTube'a yeniden başladık. Güzel olacak inşallah ya. Bakalım. Bence olur. Olacak. Yaparız. Beraber yaparız. Şimdi burası gördüğünüz gibi telle çevrili. Arkada ev inşaat halinde. Önünde yüzme havuzu olacak arkadaşlar. Tek katlı bir evimiz. Hulusi abinin evi. Ondan sonra hemen ileride bir tane daha var. Şurada arkada belki görüyorsunuzdur. Bunlar da bizim karavanlarımız. Wonder karavanı zaten kendimiz üretiyoruz. Bahsetmiştim size daha önceden. İsterseniz bugün biraz ufak çaplı bir tanıtım yaparım size. Offroad karavan. Ne amaçla kullanılır? Nasıldır? Özellikleri nelerdir? Ufak çaplı biraz bahsedebilirim. Evet, e, kamp sobamız. Ben buna öğütücü diyorum. İçine ne koyarsan koy, yakıyor abi. Bu masanın reklamını yapmayacağım. Hala sözü var, göndermedi bana bir tane. Neyse. Avrupa karavan. Bak içini göstereyim size biraz. Böyle bir yatak odası var. Girer girmez. Sonra mutfak. Burası da oturma grubu. Bir de şurada şöyle lavabo, banyo. Ha bir de şişme çadırımız var. Bakın arkadaşlar. Onu da şişiririz belki. Gördüğünüz gibi. Yine kilo aldım bu hafta. Çok yemek yiyorum, çok. Bu da offroad karavan. Offroad karavan nedir? Abi böyle aracınız varsa, araziye çıkıyorsanız ve arazide çadırda kalmak istemiyorsanız, konfor istiyorsanız, işte bulaşığını yıkayabileceğim bir mutfak, yemek yapabileceğim bir ocak.
Burada bir dolap. Bardaklarını koyabileceğin. Burada buzdolabı görüyorsunuz, eksi beş. İçinde de viskiler, vodkalar falan falan. Arkadaşlar, offroad karavanda böyle içi. Amaç burada Webastosu çalışır vaziyette kışın sıcak bir şekilde yatmak. Dolaplarım var işte, televizyonum var. Kontrol paneli, elektrik tesisatı falan falan. Şimdi daha değişik bir modeli. Tamamen alüminyum. Şase kendimizin, üretim kendimizin. Çok güzel bir karavan üretiyoruz. Bu da viski masamız bakın. Şimdi bir de size yaptığımız evi göstereyim. Tam burası yüzme havuzu. Şu anda yüzme havuzunun içine girdim. Ana giriş kapısı burası. Burası bir ay sonra bitecek. Bir ay sonra burada oturmaya başlayacağız. Burası T V ünitesi ve oturma grubu. Mutfak. Hemen geçiyorsunuz. Yatak odası. Görüyorsunuz, hemen buradan pencereyi açıp havuza hemen atlayacağız. Burası da misafir odası. Burası da duş, tuvalet falan falan arkadaşlar. Artı yeten, artı yeten. Hop. Bak. Akşam yemekler bendendi. Şimdi öğlen yemek.
Öğlen yemeği benden. Yine akşam senden.
Akşam yine bana mı?
<laughs> Tabii bu öğle.
Yine bana mı kilitledin abi? Soğuk.
Kahvaltıyı da bana ayarla.
Evet doğru. Kahvaltı da senden de.
Aynen. Öğlen de benden, akşamları senden.
Olsun. Sabah
Izgara işi, ızgara işini güzel yapıyorsun sen.
Sabah yine abi sen gittikten sonra evi tanıttım. Projeleri anlattım.
Evet.
Yapılacakları söyledim.
Aynen.
Sobamız var mı?
Soba da hazır. Şimdi akü de şarj olunca gece ışığımız da olacak büyük karavanda.
Aynen.
Daha ne yapalım abi ya? Her şey var işte. Ne bu? Tavuğun nesi oluyor?
Kalbi, taşlığı, yani organları, sakatatları. Onda kalple şey var, işte, taşlık.
Hmm. Şeyli yapalım, biberli domatesli.
Öyle. Bunlar ne?
Ha.
Sadece bunlar sana bir şey ifade ediyor mu?
Aynen. Değil mi?
Soruyor. Kaptan.
Viski içecek mi? Koyayım mı sana da?
Allah'ım. Gündüz şey içerim ya. Cin içerim bence.
Cin mi?
Ha?
Tamam öyle yap.
Limon da var, soda da var.
Tamam.
Bence daha uygun olur.
Dix olur. Şuradan bir de ikimizi su alayım abi.
Doğada hareket halindesin. Odun topluyorsun, yemek yapıyorsun, ateş yakıyorsun. Yapıyorsun da yapıyorsun yani. Bir sürü bir şey yapıyorsun yani doğada. Doğa iyi. Doğada olmak güzel. Oh. Hayat yaşayınca güzel. Paylaşınca güzel. Mutlu olunca güzel. İnanın ben ilk kampa başladığımda çadırım dahi yoktu. Ağaç yapraklarından kendime çadır yapıyordum. Bir kayanın dibine böyle dal dalları dizerdim. Üstüne yaprakları koyardım. Çadır yapardım kendime. Yıllarca böyle beş sene, on sene falan öyle çadırı alacak durumum yoktu yani. Sonra bir tane çadır aldım. Husky, Husky. Reklam yapayım bak. Husky. Dağcıların çadırı. Sonra o çadırla yıllarca, aslında o çadırı almadım. Biz Erkan diye bir yaklaşım vardı benim. Erkan'la beraber Akçay'da bir yere gittik. Belki Erkan diyecek ki niye anlatıyorum bunu. Neyse, böyle kayaların arasında o çadırı bulduk biz. Husky. Çok güzel bir çadırdı. Dağcıların kullandığı çadır. Neyse, yani belki üç beş yılda o çadırı kullandım. Sonra Hulusi abi bizim patron bana bir çadır hediye etti. Araç, araç üstü çadır. Bir iki yılda onu kullandım. En sonunda işte böyle kendi çapımda arabam, karavanım falan falan olmaya başladı. Yani öyle kolay olmadı yani arkadaşlar. Hani söylüyorsunuz belki. İşte bunlar bende olsa, ben de bunlar yokken de ben bu kampları yapıyordum. Patron geldi.
Elektrikler kapalı tabii.
Daha güneş çıktı. Hayret.
Bak cilimi de içmiş.
Yo, sen içip de gittin.
Daha ilk kadeh içtim. Dün koydum viski, içemedim olacak. Rakı koydum içemedim olacak. Bugün de yeni mi yaptırdım ya bunu.
Dün ne varsa bana içirdi.
Yarın da ne olacak bana? Al ben de içeyim bari.
Bir tadına baksana. Bir buzumuz eksik yine.
Soğuk ama.
Şey, dolap güzel.
Limon istiyor musun?
Biraz olur limon varsa.
Limon ne?
Ha, cin de gitti.
Hmm, hala konuşmuyorsunuz yani şu anda. Ay. Bir de inş. <laughs>
Selam söyle.
Olur. Ay sen yazmasan da o yazar bence bir iki haftaya gibi geliyor bana. Biraz gezsin tozsun orospuluk yapsın yazar sonra. Yani, evet olabilir.
Üç, iki. Bunu karşılaşacağız sürekli çatırdamaya başlayınca kapı.
Sen dedi çalışmak istemiyorsun herhalde burada da.
Benim dedim çıkışımı yapın.
Ben dedim sekiz ay dedim maaş almak istiyorum. Az şey, işsizlik maaşı alıyordu ya.
Hmm.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu hafta güzel bir kamp. Dur ben bunu başalayım. Evet arkadaşlar, ee, bu hafta Balıkesir Pamukçu mahallesine çok yakın bir yerde, dere yatağına yakın bir yerde Hulusi abinin almış olduğu bir arazinin içinde kamp yaptık. Keyifliydi, güzeldi, yağmurluydu, bol yağmur vardı. E zaten biz de yağmuru bekliyoruz yani kamp, doğa, Offroad. Bu tür şeylerde havaların kötü olması, çamurlu, yağmurlu, karlı olması bizi keyiften uçuruyor havaları. Zevkli oluyor. Çünkü onlar offroad. Bakın. Onlar offroad. Her yerdeyiz. Her yerdeyiz. Her yerdeyiz. Neyse. Arkadaşlar bu haftanın da videonun sonuna geldik. Beğenin, yorum yapın, paylaşın. Da biraz hareketlensin YouTube sayfamız. Yeniden söylüyorum, seksen beş bin kişiyiz. Uyumayın, uyutmayın. Devam edin. Bye.